Şuraya çıkalım mı? Bir şey deneyelim. Nasıl çıkılıyor oraya? Lan! Merhaba arkadaşlar. Bugün Fall Guys oynuyoruz. Arkadaşlar oyuna gerçekten büyük bir güncelleme geldi. Ve artık oyunda hileciler olamayacak arkadaşlar. Artık yani oyun Fortnite'ın anti hile şirketiyle anlaştı arkadaşlar. Artık oyunda hile yaparlarsa oyun içerisinde banlanacaklar. Bu arada arkadaşlar oyunun yani çoğu parkuru da değişti böyle bazı bölümleri falan. Bu da mesela öyle. Normalde bu parkurun burasında kapı gibi şeyler vardı ama artık değişmiş. Pervaneler var. İlerliyoruz arkadaşlar. Bakın burada da sağdan ve soldan geliyordu aslında bu şeyler. Ama şimdi yukarıdan ve aşağıdan geliyor. Evet arkadaşlar, turu geçebilecek miyiz bakalım. Ve onuncu bitiriyoruz arkadaşlar. Qualified. Gerçekten hızlı bir başlangıç oldu. Bu güncelleme daha yeni çıktı ve yani gerçekten herkes oyundaki hilecilerden muzdaripti. Bu yüzden bayağı böyle büyük bir güncelleme oldu bu. Artık oyunda hiç kimse hile yapamayacak. Yapsalar bile anında banlanacaklar. Yani güzel oldu. Arkadaşlar dediğim gibi her türlü parkuru değiştirmişler yani. Birkaç yerlerde de olsa. Zaten ezberlemiştik artık parkurları. Basit bir şekilde yapıyorduk. Güzel olmuş. İlerliyoruz. Bu parkurun da değişen bazı yerleri vardı sanki. Bakalım nereler değişmiş. Evet, geçelim şöyle bir. Tamam. Güzel ilerliyoruz. Şu toplardan kaçayım. Sağa geç. Şöyle. Lan çekilin önümden ya. Evet arkadaşlar, burası bazen boş oluyor. Bu parkurda bir değişik güncellemeden sonra biraz bozuldu gibi bir şey. Kalk kalk kalk. İlerle. Ve buraya da geçtik. otuz kişi qualified olacak. İnşallah biz de o otuza gireceğiz. Zıpla. Lan kalk ayağa ya. Her türlü top da çarptı. Ve arkadaşlar geçeceğiz muhtemelen. İlerliyorum. Ve yirmi sekizinci bitirdim. Geçemeyebilirdik. Güzel oldu. Ve arkadaşlar Rock'n'Roll parkuru denk geldi. Burada bir değişiklik yoktu sanırım. Ama arkadaşlar güncellemeden sonra oyunun mekaniklerini biraz iyileştirmişler. Yani önceden zıplarken falan böyle bir gecikme falan oluyordu. Artık o sorunlar kalkmış tamamen. Kırmızı takımdayım. Güzel.
İlerleyelim bakalım. Şu anda iyi gidiyoruz sanki. Maviler kötü. Biz şu an en iyi giden tarafız arkadaşlar. Rahat bir şekilde ilerleyelim şuradan. Bas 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 bas. Lan ittirmeyin ya. Sağ taraftan gidecek. Arkadaşlar takımım gerçekten salak insanlar var bazıları. Ve şöyle bir geçelim. Tamam arkadaşlar, biz geçtik sayılır. İttirsinler bizimkiler. Lan tüm maviler de bize geldi ya. Gidin lan. Arkadaşlar sarılar kendi toplarını bırakmış, bizimkinle uğraşıyorlar. Adamların işi gücü yok. Ve artık ve qualified oldu. İlk yirmiye girdik. Finalden önceki son turdayız. Ve meyve oyunu denk geldi arkadaşlar. Buranın sırrı kenarlardan gitmek ama bunu da sanki biraz düzeltmişler bu bug'ı. Yani hiç kenarlara meyve gelmiyordu ama ben videodan önce biraz oynadım bunu. Yani kenarlara da getirmeye başlamışlar. Bazı atılan meyveler kenarlara da geliyor yani, köşelere falan. Şöyle ilerleyeyim. Herkes zıplaya zıplaya gidiyor. Ve bakın arkadaşlar, artık buralara da meyveler geliyor. Bakın gördüğünüz gibi zaten geldi bir tane. Şu anda iyi gidiyoruz. İlk on ikiye girerim muhtemelen. Lan arkadaşlar bakın gördünüz. O bug'ı düzeltmişler sanki. Bana öyle geliyor. Yorumlara da yazın arkadaşlar düşüncelerinizi. Yeni güncellemeyi beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Ve bu arada da qualified olduk. Güzel. Arkadaşlar muhtemelen finaldeyiz. Bakalım hangi oyun denk gelecek. Ve arkadaşlar biz, bana bugüne kadar en çok denk gelen final oyunu bu Jump Showdown. Yani zor bir oyun ama şanslıysanız geçiyorsunuz. İnşallah geçeceğiz arkadaşlar. Ben bu finallerde en fazla ikinci olmuştum arkadaşlar. Hiç birinci olamadım daha oyunu yüklediğimden beri. Bakalım belki bu bölümde bir birincilik gelir. Şöyle geriye git. Zıpla. Tamam. Kaçalım şuradan. Ve geçtik burayı da, tamam. Şu üçlü yerde kalmaya çalışacağım. Geçtik, tamamdır. Burayı da geçtik. Daha hiç kimse düşmedi. Herkes kontrollü oynuyor. Hiç risk alan yok. Şöyle zıpla ve geçtik arkadaşlar. Tamamdır.
Zıpla, tamam. Şu an iyi gidiyoruz ama herkes de iyi oynuyor zaten. Lan kalk, hayır ya. Arkadaşlar elendik. Ya arkadaşlar orada yanımdaki insanlar dikkatimi dağıttı. Sağa sola bakarken elendik. Neyse olsun. Ve arkadaşlar şimdi açılan kapılardan geçmeye çalışacağız. Bakalım bu parkura bir değişiklik gelmiş mi? Şimdi inceleyelim. Zıpla, tamamdır. Buraya geçtik galiba, evet. Ve zar zor geçtim. Şurası açılsın bir. Geçebilir miyiz? Geçemedik tabii ki de. Hadi. Ya. Geç geç geç. Geçtik arkadaşlar. Bir umut belki. İlk kırk, ilk kırk üçe girebilirim belki. Evet arkadaşlar bakın bunların açılma sırası değişmiş. Gerçekten şaşırttı beni. Normalde hepsi böyle sırayla açılıyordu. Artık biraz değiştirmişler ve elendik galiba. Evet arkadaşlar eleniyoruz. Arkadaşlar bu arada Fall Guys challenge fikirleriniz varsa da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani sizin yazdığınız challenge'ları yapmayı planlıyorum. Önceki videom Fall Guys ama zıplamak yasaktı arkadaşlar. Siz de böyle zıplamak yasak vesaire böyle değişik fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ilk oyunda denk gelen parkur Hit Parade geldi. Hit Parade nasıl okunuyor bilmiyorum da neyse. Evet arkadaşlar burada hiç yukarıda falan durmaya çalışmayacağım. Direkt şuradan atlayacağım ileriye. Şöyle ileriye atılsın. En, en hızlı yöntem bu arkadaşlar. Yukarıdan gelenler de zaten genelde düşüyorlar. Evet arkadaşlar en baştan düştük. Yani burayı, burası zor olmuş ama o kadar da kötü değil yani. Güzel, güzel bir engel olmuş. Ben önceki kapılı yeri hiç sevmiyordum. Bu daha iyi en azından. Bakın arkadaşlar burada da lollipoplar artık karşıdan geliyor. O da güzel olmuş. Hep sağdan soldan gelince yani basitti. Biraz zorlaştırmışlar ama güzel. Lan arkadaşlar her türlü geçeceğim ama ilk beşte olacaktık belki de. Şimdi yirminci oldum neyse. Adam gözümüzün önünde geçemedi arkadaşlar. Son anda elendi. Arkadaşlar inşallah slime parkuru denk gelir. Orayı çok merak ediyorum. Yani böyle yenilik falan getirdiler mi diye. Ve Seesaw geldi arkadaşlar. Bu parkur denge oyunu. Belki güzel bir şey yapmışlardır. Güzelleştirmiş olabilirler. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz videonun başından beri hiç hileye denk gelmedik. Başka zaman olsaydı eğer güncelleme gelmeseydi en az bir üç tane hileci oluyordu her oyunda. Ve arkadaşlar oyunun zevki gerçekten hiç kalmamıştı yani hileciler yüzünden. Ama artık ona güzel bir çözüm getirmişler. Güzel olmuş.
Zıpla, tamam. Şu anda iyi ilerliyoruz sanki. Sarıya gidiyorlar. Ben şu tarafa gideceğim. Burada hiç insan yok, hazır. Ve şuradan şöyle geçelim. Güzel. Ama arkadaşlar otuz kişi üst tura çıkacak. O yüzden geçemeyebiliriz yani. Belli olmuyor bu parkur. Durun, oradan geçemezsiniz. Lan geçti adamlar. Ben geçemezler diyordum. İlerle ilerle ilerle. Zıpla. Bakın arkadaşlar orası değişmiş sanki. Yani bana bir farklı geldi. Soldan ve sağdan geçiliyor. Az önceki engelde. Yani o atladığımız yerde daha önce. Orayı değiştirmişler biraz. Yani her parkura küçük dokunuşlar yapmışlar. Güzel olmuş. Şurası bir açılsa da geçsek. Bayağı on kişi falan bekliyoruz. İnşallah bunlar geçemez. Yoksa arkadaşlar bize yer kalmaz. Lan kalk ayağa. Kalktık mı? Hadi lan. Ya düştük. Arkadaşlar eğleneceğiz muhtemelen. Bakalım ne olacak. üç kişi geçecek zaten. Hayatta geçemeyiz. Bir kişi kaldı. Lan orada da düşmezsin ama ya. Elendik. Arkadaşlar bu arada Fall Guys'tan başka hangi oyunları çekmemi istiyorsanız da yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Farklı oyunlar da çekebilirim. Sizin istekleriniz doğrultusunda. Geç şuradan, tamam. Şöyle bir geçelim. Tamamdır, güzel. Birinci götür birinci götürüyoruz ve arkadaşlar bunu hala düzeltemediler. Buradan Fall Guys yetkililerine sesleniyorum. Yani disconnect diye bir şey mi olur yani? Arkadaşlar internetim de var. Zaten olmasaydı buraya kadar nasıl oynayayım yani? Disconnect ne alaka? Bunu da düzeltmeleri lazım acilen. Oyunun hiç zevki kalmıyor böyle olunca. Ve arkadaşlar az önceki talihsiz olaydan sonra tekrardan oynuyorum. Az önceki tur sayılmaz yani. Gerçekten saçma bir şekilde elendik. Şöyle şu taraftan zıpla. Zıpla bir tane daha. Kalk lan, kalk kalk kalk. Lan düştü ya. Zıpla. Ve geçtim sanırım ve ilerle ilerle ilerle. Bakın arkadaşlar buranın da taktiği bu, soldan <laughs> gidiyorlar ama adam düştü. Yani şov yapacağız diye düşmeyi de göze alıyorlar.
Bakın arkadaşlar, ta ileride bir tane dönen şey var. O yoktu daha önceden. Daha zorlaşması için yapmışlar. Zaten zor bir parkur. Daha neyini zorlaştırıyorlar ben de anlamıyorum. Şöyle aşağıda bekleyeceğim. Niye oraya gidiyor bunlar anlamadım. Ve zıpla geçtik, tamam. Buraya geçeriz zaten ortasından şöyle. Bakın arkadaşlar, ortaya bu gelmiş. Az önce oynarken yoktu. Parkurlar bir değişik olmuş. Az önce de aynı parkuru oynadık. Böyle bir şey yoktu yani. Ben görmedim. Ama şimdi gelmiş arkadaşlar. Değişik. Acaba artık parkurlara fa- farklı kombinasyonlar da mı eklediler? Onu düşünüyorum. Geç, tamamdır. Geçtik sayılır. Şuraya çıkalım mı? Bir şey deneyelim. Nasıl çıkılıyor oraya? Lan! Arkadaşlar! Oraya çıkacağım diye düştüm ya. Hadi hadi hadi. Saçma bir şekilde eğleneceğiz arkadaşlar eğer eğlenirsem. Lan! Eğlendik ya. Arkadaşlar çok saçma oldu. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Yani adam orada duruyor diye ben de atladım. Adamın yanına doğru inerim sandım ama uçtuk yani. Çok saçma oldu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki Fall Guys videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.